Oha, içeriye bak.
Ne?
Çok değişik burası Light'a göre. Şuna bak.
Hmm. İşte şey P C'deki gibi yapmışlar. P C böyle.
Nasıl bir ya.
Oğlum düşürsene ayarlarını. Çok hızlıysa düşür.
Çok hızlı. Geçen mesela şey, geçen çok yavaştı diye öldüm bu sefer de. Adama döndüremiyorum. Bir ayarı yok ya. Aa, araba yanıyor. Belli orada pusuya yatmış bir grup. O arabayı patlatacaklarmış. Aa, solda baya yakın drop. Sol tepeye çık.
Öldürmüşler ya.
Hmm, hiç kavuşturmamış. Bu evlerde büyük ihtimalle.
Hmm.
Drop da evin arkası. Bir öne geçtim.
Sollu sollu dolanalım bence.
İyi gel.
Evlerin de arkası gibi drop. Evet tepede.
De yani orada olma. Araba gidiyor şu an. Evlerin arkasından.
Nereden gidiyor?
Direkt drop'a gidiyor evlerin arkasından.
Gördüm.
yirmi.
İndi.
Durdu. Sıkmasak mı?
Sabit duranı vur.
Hiç. Helal.
Nice.
Adamı da aynı taraftaydı da kaçtı. İki ne illet bir şey.
<laughs> Aga valla bir dördüm var, onu da spreyde saklıyorum.
Aga kar var be. Saf be.
İnsaf be. Son iki eldir zaten Winchester oynuyorum skopsuzluktan.
Yani. Bunlar döndü mü pis dönecek.
Hmm.
Ben burada tepecikten iler- ilerlemeye çalışacağım.
Bunlar pis burun vuracak.
Hayır ya. Buggy geldi. Arkamızda. Gel gel gel. Arkaladı buggy.
Bize mi oynuyor buggy?
Arkadan buggy sesini duydum. Şimdi bu da başladı.
Oynayacak mı ama?
Evet. Gerçi yok. Tarıyor. Ben anlamadım ki. Çok kafam karıştı. Lan bu nasıl bir sprey?
Ayak sesi. Yakın yakın.
Gel. Düştü. Güzel aldım.
Nice.
Aa, dört x'ten bir çıkamadım. Cover'a gir, cover'a gir acilen. Diğer taraf görmesin. Oğlum beddua mı ettin lan? dört x'ten çıkamadım bir türlü.
Ay sah be. Ne dedim? Buggy durdu dedim ben. Emin olamıyorum ki. Var mı yok mu biri?
Bu arada onları da darladılar da bir.
Headshot yedi. Headshot body gibi gidiyor.
Benden de yedi bir tane.
E ölme ama.
Ben boşuna sıkıyorum ya. Winchester almışım. Herkese vuruyorum ama kimseyi düşüremiyorum.
E, ortada yani seninkisi. Dur bu arkadakilerden alabilirsek bir şey alırız. Mermi falan. Scope. Smoke. üç tane var. Ben orayı bayağı şimdi smoke'a boğacağım.
Çocuk drop yana hala. Ben darlayacağım ya. Sen loot'unu yap. Bakarsa.
Senin de ihtiyacın var. Gerçi ben bir scope alayım. Şunları vuralım bir.
Bir ayak sesi aldım gibi. Smoke tarafı.
Evet evet evet, evet buradalar yine.
Bu taraf geldi. Bu taraf. Smoke altı.
Ya ben nereden noklanıyorum?
Çocuk hemen önde.
Önüm Aa, öldüler.
Önde.
Bunlar da öldü.
Ben öldürdüm onları. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Sana geliyorum. Bana vuracak. Hayır. Dokunmayın. Aa okey geldi. Beni kim nokladı?
Bu, bu.
Okey okey okey.
Gel, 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 gel. Görüyor. Buradakiler nokladı. En sonuncuyu da senin noklayanı da ben vurdum.
Ya ben yanlışlıkla silah değiştirdim ya. Sıktım sıktım birini noklayıp kara geçtim. O yüzden vuramadım.
Bak bak bak. Şunları gidip vuralım oğlum ya. Bir saattir ne yapıyor bunlar orada?
Aga bir loot yapsak gideceğiz de. Kaldık burada bir şey.
Bir de kendi kendine triplerdeler. Eğim meyim yapıyor yani.
Hadi al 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 al. Hah. Öldü onlar ya. Gidebiliriz şu an. Bu arada ben hazırım.
Oo, ben şu Winchester'ı değişeyim abi ya. Kar yok muydu?
Hızlıca ben hiç bakmadım. Direkt scope'u çekip çıktım. Kit mit hiçbir şey almadım. Gerçi kitim çokmuş da. Bu nerede ya? Aha.
Oo, safe dışıymışız. Alttan soldan alttan buggy var.
Hayırlı olsun.
Gel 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 çıkalım hemen. Niye böyle bir şey yaptık ki biz?
Biz bir şey yapmadık ki. Biz normal oynuyoruz. Safe geldi.
Aga acilen binmen lazım. Çocuklar görüyordur.
Geldim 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 geldim. Hazırım. Binebiliriz. Bas. Ah, heh, tamam. Onlar tam safe değil ya. Cuk diye safe çizgisindeler.
Çocuklar bile bile orada duruyormuş.
Tara, tarayacak dedim. Tarıyor.
Cover'ımız var mı? Taşlar.
Var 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 taş. Öyle değil.
Şunları hemen bitirelim bir.
İçinden geçiyor bildiğin.
Hmm, evet. Bunun adamı aynı yerde değil ama o da dropta.
Tepede tepede ya bence. Bir tık öne geçtim ben. Safe'e doğru da yaklaşıyorum. Hem sıkıyorum hem geçiyorum öne.
Çocuk tepede, evet, sol tepeyi almış. Yakın tepe yani.
Ha gelmiş.
Evet evet dibimizde. Hemen şu şey palmiyenin altı. Arkası.
Evet evet tahmin ediyorum.
Dolanabilir ama.
Ha ben buraya geçtim. Bu buradan oklansa adamı koşana kadar oyun biter. Da safe direkt onda ya. Hep bir safe, safe'in çizgisinde kalıyorlar.
Adamı dropta mı hala?
Görüyor musun?
Yok.
Ben Aa bakıyor buradaki hafif kafasına oynattı.
Oradaki çok hareketli biliyorum.
Bakabilir. Bu o mu? Bu K N T'li olan herhalde. Hangisi K N T'li onu da bilmiyoruz. Hey hey hey.
No temas.
Ben bunu göremiyorum. Yok. Açmıyor hiç. Çocuk aç tepe altından oynuyor.
Aa, bu arada safe'e yakınız. Ee, onlar mı?
Save'e çıktık mı ona da açıyoruz.
Onlar bize çıkacak herhalde ya.
Biz onlara çıkıyoruz.
Yo. Yo, ikimiz de yukarı mı?
Evet evet.
Bakayım.
Sağdaki safe, safe de adam oturuyor.
Sağdaki değil de soldaki safe'de.
Hepsi safe'de. İkisi, tam önümüzdeki safe'de ya önümüzdekiler.
Sana geldim.
Bakıyor. Yok bakmıyor. Kaçtı.
Bakacak.
Çıktım.
Bakıyor. Vurman lazım.
Okey girdik buraya. Tepeye dikkat et de.
Oğlum şunları rushlayan kimse yok mu?
Tepeye.
O heal yapacak.
Allah'ın belaları.
Seti üç ya.
Hiç yemiyor bildiğin damage.
Başkası nasıl bizi basmadı? Bu evler nasıl boş? Hayret. Bak bak bak, safe kenarı uzak. Bunların arkasından aga darlayacak şimdi.
Bir dakika.
Şu an darlıyor. Tam benim olduğum hizadan görünür. Çok ince böyle ağacın dalında.
Tahmin ediyorum. Taş mı?
Yok.
Ha dalında.
Ağacın dalının da arkasında ya böyle yani çok ince görünüyor.
Aga o tarafta onun adamı adamı var ha. O olmasın.
Şu an bunları ra- rushlıyor. Yok yok yok, çok uzak o. Benim söylediğim.
Ha o zaman tamam.
Bir de şortlu bu. Arkasından sinsi sinsi tek bunlara geliyor. Haberleri yok.
Short.
Sesi duydu, duyduğun an çıkacağız hemen. Okey.
Short var şey. Oo ben tepedeki taşa geçtim. Burada varmış.
Başladı. Çık.
Aga bana mı denedi bence? Bana mı denemiş olabilir?
Evet, sana denemiş.
Çıktım da.
Sana denemiş ve ben çıktım.
Yani boş boşu boşuna çıktık. Bir gaza gelip. Sağa düştü.
Okey.
Canım az. Hayır.
Çocuk birden spam oluyor.
Bu niye?
Bu taraftan biri geliyor. Oraya bak. Şortlu vardı.
Aa, smoke atmış.
Bak bak bak, açıktı şu an. Body'li.
Lan. Ben mi giremiyorum buna?
Tekrar yedi. Ya ben bırakacağım bu Winchester'ı ya.
Gördüm. Bırak bırak.
İki tane vuruyorum hiç ya. Çocuk heal bile yapmıyor.
Aga ben canımı fullleyeyim. Benim canımı çok aldılar. <laughs> Canımı çok yaktılar kardeş. Hafif sola oynadı çocuk.
Taş mı ya o? Yok.
Hafif sol tepecik yine.
Bizim safe oynamamız lazım. Oo, mermim de bitmiş.
Lan. Ya hadi. Yedi boğazına.
Bunda da Groza var.
Bir daha bir daha bir daha.
Aa, safe'e çıkmamız lazım.
Abi şunu vursak güzel olur. Ben bakamadım yine hiçbirine ya.
Ben birine baktım, o da mermi çıktı ya. Setler her şey kırık zaten.
Groza yeter artık.
Hmm.
Hayatım Groza oldu. Çocuğa yakın oynayalım. Short diye.
Zaten çocuk bize yakın oynamak zorunda. Oynamıştır belki de, bilmiyoruz.
Evler. Evlerden uzak ol olalım. Uf, buradan vurdum çocuğu.
O
Bu tepeden. Nerede?
hala sağdan ateş ediyor.
Gördüm.
Hala. Nerede bu safe dışı mı?
Ee, evet yüz yirmi beş tepecik altı hala. Çıkacak. M dördü al eline.
Bu da başkası. Bir yerden deniyor da bilmiyorum ben.
Ha, gördüm. Ne?
Ben de gördüm. Ben neyi tutsam da. Bir
Ben kimseye vuramıyorum ki. Aa bak indi çocuk. Üf. Tekli de indi ya.
headshot. Ya abi headshot atıyorum, boşa atıyorum. Yok, kar olsa var ya on kere düşürmüştüm bunları. Nereye indi o çocuk?
Bak saat.
Hmm.
O nokta vurdu. Ne kadar şanslısın. Yani.
Bakıyor.
Şimdi
Body'li.
Şu boost'u içip dönüyorum.
Vura vura bıktım artık.
Abi hayır.
Ne nahlet bir silah bu.
Benim dört x oynayacağım lan. İnat al.
Ayak sesi geldi. Kamuflaj. Canı çok az aga.
Bak Uzi.
Sol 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 sol. Nice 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 nice.
Çok kasıyor.
Buraya smoke atman lazım. Görünmüyorsun değil mi?
Okey atıyorum.
Kaldırırken.
Atacağım atacağım.
Yalnız vaktimiz çok az. sekiz saniye. Tut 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 tut. Bakıyor ya.
Tut.
Bakıyor aga.
Dön dön dön. Okey smoke kapadı.
sekiz saniye. Heal yapmadan koşacağım.
Ben de canım az.
Başladı. Başladı. Hadi hadi hadi. Tekrar düşürecek bu beni. Burada mı?
Hayır tekli burada.
Nice. Ben giremeyeceğim herhalde.
Nice.
Koş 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 koş. Bu şekilde giremem. Ya yine geldi bir tanesi beni engelledi, görüyor musun?
Yok öldü.
Ölmüyor o adam, ölmüyor. Bin tane yedi benden.
Yine yedi.
Ölmüyor o adam.
Koş. Ha.
Tekli geldi, işimizi bozdu.
<laughs> Tekli gitse gidiyor da.
Görüyor musun? Evet. Birebir kalmışsınız ama. Bakıyor, canı çok az Mert.
Canım az, benim az.
Safe de sende.
Tüyler diken. Tüyler diken, tüyler diken, dur dur. Oh! Kavuşturamaz gerçi. Ee,
Soldan sağdan bakabilir hızlıca. Vur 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 vur.
yok. Ah!
Geç kalıyorsun, bırak şu loot'u.
Hayır ya.
Bak. Kendine gel artık.
Üf, o çok iyi yedi. Mermim az şu an. Vuramam adamı.
Şu karı dene artık.
Okey dur.
Bu çocuk daha ne yapsın sana? Win vermek için uğraşıyor bildiğin.
Çık bak. Kür.
Çocuk bir saattir al win'i diyor, alamıyorsun.
Ben mobil oynayamıyorum abi. Yok. Ayarlarımı oturtturamamışım. Ne olmuş? Oynayamıyorum. Saçma sapan hareketler yapıyor.
Bir saattir al bunu diyor.
İstemediğim.
Al bunu, alamaz mısın diyor.